Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kayseri'ye gidiyoruz. Işık çok fazla parlak olabilir ama yani yol çok uzun. Bir iki saat kaldı ve akşam olmak üzere. Ben bu yolculuktan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Yardım et. Roblox'a giremeyeceğim. Ya da girebilirim VPN yükleyerek de ve de başka oyunlara girerim ama geri döneceğim. Bir hafta yani. Bir hafta sürecek. Bilmiyorum. Beni özlemişsin gibi. Anne, video çekiyor.
Tamam anne.
Arkadaşlar, görüşürüz. Evde neyse manzara izledim size. Manzara ya çok güzel.
Ben Fatih sever diye.
Şarkı dinlemiyorum, video çekiyor.
Sıpa.
Sıpa.